Ölümden korkmadan özgürlük yolunda ilk kurşunu atmaktır Cumhuriyet. Soğuktan donacağını bildiği halde evladının üzerindeki kundağı bağımsızlık yolunda kullanılan cephaneye örtmektir Cumhuriyet. Vatan için yardan, candan geçmek, savaşa düğün hevesiyle gitmektir Cumhuriyet. Vatan toprakları için bir ölüp bin dirilmek, tüm dünyaya vatan nedir göstermektir Cumhuriyet. Çok ve daha büyük işler yapmak için Anadolu'yu karış karış gezmektir Cumhuriyet. Karada, denizde ve havada şanlı mazimizin tecrübesiyle Türk milletinin gönlünde, Türk milletinin emrinde olmaktır Cumhuriyet. Dağ tepe demeden, aşılmaz denen dağları aşmak, eksi otuz beş derecede vatan için, bayrak için beklemektir Cumhuriyet. Denizlere hükmedenin cihana hakim olacağını bilip korkusuzca mavi vatanda olmaktır Cumhuriyet. Uçsuz bucaksız gökyüzünde çelik kanatlarımızla dosta güven, düşmana korku salmaktır Cumhuriyet. Çevresinde olup bitenlere kayıtsız kalmayıp, masum insanlara el uzatarak umut yeşertmektir Cumhuriyet. İstiklal yolundan istikbal yoluna uzanan doksan yedinci yılımızda Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarıyla kahraman milletimize hiç bitmeyecek saygı ve şükranla. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.